Geliyor değil mi?
Gelecek.
Kesin.
Ya gelecek.
Eminsin.
Sen de öyle heyecanlandın ya.
Gelmeyecek.
<laughs> Ya Allah Mihran beni şaşırtıyor, sakin ol. Allah Allah. Aha.
Geliyor.
Selma çok güzelsin.
Sen de çok güzelsin.
Çok güzelsin.
Sen de. Teşekkür ederim.
Ee, Prens Bey Hazretleri saat on ikiyi geçmeden, bal kabağına dönüşmeden kızları geri getir.
Ben anladım. Baş üstüne efendim.
Aman.
Bak bak hareketlere bak ya. Bak hareketlere bak ya.
Masal gibi.
He, bugün böyle. Hı.
Heh.
Hey hey.
Füsun.
<laughs> Yeah. Herkese kapı bize yol.
Ha öyle bir şey yok.
Öyle.
Geleyim açayım.
Geçti, ben açarım.
Geçti, geçti.
He.
<laughs> Geçti, geçti.
He.
Geçti.
Selma rahat mı koltuk?
<laughs> Hadi selametle.
İyi balolar.
Heh. Hadi. Leylim Hanım. Bu akşam biz de balo yapalım ha. Hadi.
Hadi.
Leylim Hanım, beraber miyiz?
Leylim.
Leylim ley. Ha ha Leylim ley.
Güzel oldu. Bizim için de farklı bir deneyim oldu.
Mihran'ın patronu mu?
Yeni patron.
Herkes Mihran'ın ona yaptığı gerdanlığı konuşuyor.
Yarışmaya da katılacakmış.
Bak baba, tebrik ediyorlar.
Görüyorum kızım.
Siz evi aradınız mı?
Konuştum ben Derin'le.
Ne? Bir de konuştun mu beyefendiyle? Buraya gelmeye bile tenezzül etmedi.
Derin Mihran değil Çetin. O bizim oğlumuz. Aa.
Başına çok iş açacak, göreceksin bak.
Merhaba.
Aa.
Merhabalar, hoş bulduk. Merhaba.
Sıkıntı yok. Onları halledelim.
Hoş bulduk.
Mihran,
Ha, Cihangir.
gecenin yıldızı sensin.
Fena değilim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Selma. Nasılsın?
İyi, iyi. Problem yok.
Güzel.
Cihangir Bey.
Füsun?
Ya.
Mihran geleceğinizi söyleyince çok sevindim.
Ben de.
Hı?
E, gelin masaya geçelim. Şurası bizimki. Buyurun.
Nasıl yapalım?
Füsun Hanım.
Ay <laughs> ya bir de <laughs> çıksa ya Allah.
Şöyle buyurun. Lütfen. Nasılsın?
Ya iyi vallahi. Siz?
İyiyiz, heyecanlıyız. Mihran, herkes tek tek geldi tebrik etti. Eline sağlık.
Füsun'um.
Canım.